Arkadaşlar merhaba. Hot Hot Chili Pot'tan sonra Hot to Burn'e devam ediyoruz. Arada ben biraz bir blackjack de yaptım. Orada iyi gitti, fena değildi. Hot to Burn'u zaten biliyorsunuz. Hot to Burn çok popüler bir oyun. Şöyle bir seçelim ne kadarlık oynayacağımızı. Yani bu şımarıklıkla ne kadar oynayabiliriz? Coşkulu bir şekilde oynayabiliriz. Aynen böyle 500 100 tane de otospin alıyorum. Bakalım nereye gidecek hikaye. Karpuzlar, kirazlar, portakallar göreceğiz. Anadolu Kasino'dayız yine. Süper Bahis ve Betbu ile aynı çatı altında opera eden firmadayız ve Anadolu Kasino'nun bildiğiniz gibi Kasino Dünya Kupası devam ediyor. Aşağıya linkleri bıraktım açıklamaya. Oradan ulaşabilirsiniz. Detayları kontrol edebilirsiniz. Biz de 500-500 harcıyoruz yani. Önce Hot Hot Chili Pot'tan sonra Blackjack'ten gelen paralar biraz ezilsin bakalım nereye kadar eziliyormuş göreceğiz. 500'lük de yani can sıkıyor ama bu son dönem çok çok iyi gitti yani. Hani bu her zaman olacak bir seri değil tabii ki. Biraz şans yaverliği de vardı. 6000 lira kazançta yılan gibi bu arada. Bakalım iyi gitsin. Güzel gitsin. Yani umarım böyle böyle ufak ufak çıkartırız bir şeyleri. Göreceğiz. Göreceğiz. Kasino Dünya Kupası çok acayip bu arada. Yani açıklamadaki linkten gitmenizi gerçekten öneririm. Anadolu Kasino bu futbolun, basketbolun durduğu dönemde ilaç gibi gelecek bir kampanya çıktı diyebiliriz. Haberdar olanlar var zaten. Tekrar tekrar söylemeye de çok gerek yok galiba. Biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bakalım. <coughs> Hapşıranlar da vardır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Göreceğiz bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Hot to Burn'de. Şöyle güzel bir big win yakışır diye düşünüyorum. Gelsin. Big win. Aha ya ağzımızla çağırdık ya. Hapşırsak bile big win tak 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 geliyor işte. Oo, oo, iyi, iyi, iyi. Yağdır yağdır 8000 lira güzel. Güzel. Ya, tam 16 katı. Yani yüzlük bir seride %16'sını tamamlamış oluyorsun tek spinde. Hot to Burn. Güzel. Güzel. Bir yıldız daha at oraya da. 3 yıldızla. Ali Koç'a selam çakalım.
Yani Hot to Burn klasik işte. O eski kollu dönemki slotlara yakın bir dünyası olan bir oyun. Herkesin bildiği bir oyun. Ya büyük fanı mıyım? Büyük fanı değilim ama böyle arada oynama taraftarıyım Hot to Burn. İşte bugün böyle bir deneyeyim dedim aslında. Şımarıklık bu ara işlerin yolunda gidiyor olmasından kaynaklı. Bakalım ne olacak, ne gelecek göreceğiz arkadaşlar bir şekilde. Ucundan bucağından yakalayalım bir şeyler. Alalım pastadan bir dilim, kaçalım. İsteğim budur. Olursa eğer. Olursa güzel olur. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım ne oluyor ne bitiyor. Çok da iyi gitmiyor şu ara. Ama dur bakalım. 3 yıldızla birazcık yaktık ortalığı. Yani daha böyle coşkulu bir kazancımız yok mu ya? Hot to Burn. Çözemiyor muyuz o işleri? Yok mu bunun bir oluru? Ha dayım, ha benim babam. Ha güzel Hot to Burn'un. Olmuyor mu? Olduralım be. Yani oldurası da yok gibi Hot to Burn'un arkadaşlar. Ne dersiniz bilmiyorum ama yok. <coughs> Alacak yani paramızı, o belli oldu. 1500 öyle arada ateşliyor. 500'lük çevirdiğinde de yani çok hızlı gidiyor ya. Para çok hızlı gidiyor. Sinir stres katsayınız yukarıya çıkıyor istemsizce. Yani ne bileyim ya. Gel 1000. <coughs> 1000 geldi gele gele. Gele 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 gel kız gel diyor ya Özkan Uğur. Aynen öyle gel ya. Güzel, mega win yakışır. İşte böyle arada atman lazım ya. Arada böyle bizi mega win'le coşturman lazım. Bizi titretmen lazım ya. Titret bizi ya. Of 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 of. Aman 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 15'i de geçti. Wow wow. Oha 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 oha. 21.000 tam 42 katı. Vay. Vay vay kral. Ya, yapıyorsun bu işi. Yapıyorsun bu sporu. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Bak şimdi keyifler yerine geldi. Şimdi keyifler yerine geldi. Yani bu şımarıklığın da hakkını verdi Hot to Burn. Vermeye de devam edecek gibi bakalım. Kaç geldi o yanan kirazlardan? Bir 4000'imiz geçti. 5, 6. 6000. Gayet iyi. Bakalım neler olacak. Kalan 39 spinimizde.
Bir açıldı, sonradan açıldı ama baştan da çok iyi değildi arkadaşlar. Yani sonradan bir açılmalar var. Ama başta çok da bizi şey yapmadı yani. Güldürmedi, sonradan güldürdü. Sonda güldür de yani güldür yeter ki değil mi? Yani en güzeli de sonda güldürendir. Son gülen iyi gülüyor. Atasözleri boşuna değil. Değil mi? Bakalım ne olacak? Kalan 30 spinde. Haydi, haydi Hot burn. Haydi kardeşim. Haydi kardeşim. Haydi kardeşciğim. Ne yapan be kardeşciğim? Yap, yap şovunu yap. Yok mu bir şovun ya? Bir şovun olsun lütfen ya. Bir şovla bizi ya. Bizi bir şovla lütfen ya. Haydi şovla bizi lütfen ya. Çok mu zor? Çok mu zor şovlaman ya? Bizi şovla. Bizi lütfen şovla ya. Bizi lütfen şovla. Bu kadar mı şovluyorsun? 5000, 6000'e 5500. Bu kadar şovlamış. Olsun. 20 round kaldı. Yine de fena değildi ya. İdare eder diyebileceğim bir noktadayız. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ama yani bir şeyler daha at be. Yani çok mu zor ya? Çok mu zor? Ya boş boş geçiyoruz ya. İki spine 1000 lira gidiyor anasını satayım. Şu limonlardan da alamadık. <coughs> Bakalım ne olacak. Haydi. 500. Haydi dediğimizde 500 atıyor. Yani. Haydi demediğimizde 2000 atıyor. O yüzden haydi demeye de hiç <coughs> gerek yok gibi. Ne dersiniz? Ya üf. Yok, beklediğim o büyük patlama olmuyor yani. Olmayacak gibi de. Bakalım. Yani 500 lira da atamazsın ya. Çok beklediğimiz gibi olmadı ama yine de karımız bizim karımızdır. 2000 daha attı. Güzel bir 5000 lirayla sonda yüzümüzü güldürdü biz hapşırırken de. Yeterli gibi ya. Hem hapşırmaya da son verelim. Ben tamam gibiyim arkadaşlar. Yani hem gördüğünüz gibi bir yandan da hapşırırken bu kar bana yeterli diyebilirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Dünya Kupası var kasinoda. Onu da unutmayın. Hoşça kalın.